Nasıl bir görüntüdür ya? Ay tam erkeklere güvenimi yitirmişken bu şapşalı nereden çıkardın başım? Şu tipe bak.
Ay geç mi kaldım yavrum? Uyuyorlar. Fatih.
Evet Fatih.
Fısıldaşmanıza gerek yok, uyandım.
Aa. Oğlum koskocaman adam oldun. Hala vazgeçemedin mi şu parmaklıklı karyoladan?
Hayır nasıl da sığdığını ben anlamadım yani. Ayrıca koca evde yatacak bir burayı mı buldun?
İki yer vardı. Birisi olmayınca diğerinde yatayım dedim. Hem suçlu hem güçlü. Çok konuşmadan yardım et bana, çıkayım. Ah belim. Anam belim, belim.
Dikkat et, çocuğa dikkat et.
Bu da bir şey yok. Ah. Ah. Günaydın.
Ha, bu küçükken de böyleydi. Bir şeye bağlandı mı ayırabilen aşk olsun. Şimdi hatırladım, onun yatağı da böyleydi. İçinden çıkaramazdık. Salona gider durmaz. Bahçeye çıkar durmaz. Misafirlikte bile durmaz. Sonunda rahmetli Selim Bey karyolaya tekerlek takmakta buldu çareyi. Fatih nerede, karyola orada. Birine kızdı mı, küstü mü girerdi içine. Üstüne çekerdi örtüyü. Çıkar çıkarabilirsen.
Bayağı ruh hastasıymış. İnsan böyle bir şeye bağlanır mı ya?
Bir de Fehmi Bey'in eski arabası vardı. İlla arabada yatacak. Abi evet, bağlandığı şeyler böyle tuhaf şeylerdi. Neyse ki değişti. Artık gözü araba falan görmüyor. Sadece Selimcik ona yetiyor da artıyor bile. Ah bir de sen varsın. Sonunda bağlanacak daha değerli şeyler buldu.
Bağlanmak için bula bula beni mi buldun Fatih ya? Aç ağzını aşkım benim. Oh şu ağza buruna bak. Yakışıklı oğlum benim. Maşallah iyi ki doğurdum seni.
Yakışıklı tabii. Ne sandınız?
Anası güzel, babası yakışıklı, ne bekliyordunuz ki?
Yakışıklı olduğu kadar babasıyla yatağını paylaşacak kadar da vicdanlıdır benim oğlum Hacer anacığım. Annesine hiç çekmemiş.
Gece nereye gittiysen orada kalsaydın o zaman. Al aşkım ye hadi.
Yemiyor kızım, bak ben onu bir çıkarayım dışarı hava alsın. Belki sonra yer.
Sen uyumamış mıydın ya?
Uyumuştum ben. Çok güzel uyuyordum. Ta ki annen gelip odaya seni sorana kadar.
Ne?
Ya ayrı yattığımızı da gördü.
Hadi canım. Ne dedim peki?
Ay işte ne bileyim hastasın diye kanepede yattığını söyledim beni rahatsız etme diye.
Hah.
Şu an aramızın bozuk olduğunu düşünüyor. Sevinçten zılgıtlar eşliğinde halay çekerek çıkacaktı odadan.
Niye aramızın bozuk olduğunu düşünüyor ki?
Aramız iyi mi Fatih?
İyi bence.
Peki, iyi öyle olsun.
Sen bana trip mi atıyorsun?
Yok canım ne trip atacağım sana, ne haddime benim sana trip atmak.
Tipe bak. Trip atıyorsun tabii. Ayağın sallanıyor yine. Ya Zeynep ben tripten anlamam, algılayamam diyorum sana işte ya. Bana ne söylüyorsan direkt yüzüme söyle.
Dün gece neredeydin?
<laughs> Annem yani girmiş odaya. Ne demiş?
Dün gece neredeydin?
Mete. Gecenin bir yarısı aradı bu beni. Dedi ki kardeşim önemli bir şey konuşmam gerekiyor falan. Gittim ben de. Yani gitmek zorundaydım. Çünkü geçen paintball'da ektik zaten. Gitmeseydim mümkünatı yok konuşmazdı benimle. Hah.
Dudağın da büzüşmedi. Yalan söylemiyorsun. Hı, işte büzüştü.
Yok sen öyle deyince şey oldu.
Hayır yani gerçekten şu yaratıcılık sende niye hiç yok ben anlamıyorum. Erkeklerin ilk başvurduğu yalana başvurdun. Sıfır orijinallik.
Ne yani yalan mı atıyorum şimdi ben sana? Ya sen beni sorguluyorsun yani şimdi. Yalancıyım yani ben. Ya yapma Zeynep ya. Resmen karısını aldatmış koca pozisyonuna düşürüyorsun beni.
Bak sen.
Yok yani öyleymiş gibi öyle demedim. Yani öyle bir şey yaptırıyorsun ki bana hissediyorum onu yani.
Fatih bir şey diyeyim mi? Ben seni hiç umursamıyorum anladın mı? Nereye gidersen git, kiminle görüşürsen görüş umurumda değilsin.
Ne oldu? Hani umurumda değildin merak mı ettin?
Ne merak edeceğim seni ya? Bana ne senin telefona gelen mesajdan? Dur tahmin edeyim. Acil toplantın çıktı ve gitmen gerek değil mi Fatih?
Nereden bildin?
İşi rast gitsin.
Ah reis baba ah. Yine ne işlere bulaştırdın beni. Ama bir görevim var. Görevimi başarıyla yerine getirmeliyim.